Hayat, inişleri ve çıkışlarıyla insanı türlü duyguların dalgaları arasında savuran bir yolculuktur. Bu yolculukta karşılaşılan zorluklar ve içsel fırtınalar, kimi zaman görünüşte hafif bir rüzgar, kimi zaman amansız bir kasırgaya dönüşür. Her birey, bu yolculuğun bir köşesinde kendi başetme yollarını arayarak ayakta kalmaya çalışır. İşte insanın iç dünyası tam da burada başlar. Yaşanan sıkıntılara nasıl yanıt verdiği, hayatını biçimlendiren görünmez eller olur. Her insan büyürken güven, sevgi, yakınlık ve özerklik gibi temel duygusal gereksinimlerin özlemini taşır. Eğer bu ihtiyaçlar karşılanmazsa, iç dünyada yeni yollar inşa edilir. Kimi zaman bir duvar, kimi zaman bir maske. Bu yollar, başlarda koruyucu birer kalkan gibi görünür. Kimi zaman yalnızca günü kurtarır, kimi zamansa hayat boyu devam eden alışkanlıkların temelini atar. Aslında bunların kökü, en derinde hissedilen eksikliğe dayanan bir savunma arayışıdır. Bir ağaç düşünmek gerekir. Kökleri ne kadar derindeyse, dalları o kadar yüksek uzanır. Aynı şekilde, başetme yolları da insanın köklerine, geçmiş deneyimlerinde yaşadığı eksikliklere uzanır. İlkbaharda tomurcuklanan bir çiçek gibi, her bir davranış biçimi, geçmişte alınan yaraların gün yüzüne çıkışıdır. Bu bazen birinin dış dünyaya kapanması, başka birinin aşırı başarıya koşması veya bir diğerinin derin bir sessizliğe gömülmesiyle kendini gösterir. Baş etme davranışları, ilk bakışta hayatı kolaylaştıran geçici çözümler sunar. Ancak zamanla, kök saldıkça insanın özgürlüğünü gölgeleyen zincirlere dönüşebilir. Fırtınadan korunmak için inşa edilen barınak, ardından insanın hapsolduğu bir odaya dönüşür. Görünüşte sağlıklı ve olağan sayılan bu yollar, derinlerde yaşanan duygusal yetersizliklerin bir maskesidir. Zorlu duygularla baş ederken kullanılan yollar çeşitlenir. Bazen teslimiyet kapıyı aralar. Kişi içine kapanır ve dış dünyadan uzaklaşır. Bazen kaçınma, insanı yüzleşmekten korur. Duvarlar örülür, sessizlik kalınlaşır. Kimi zamansa aşırı telafi yolları seçilir. Sanki hiçbir sorun yokmuşçasına davranılır, başarı ya da mükemmellik peşinde hırçın bir telaşla koşulur. Her biri, hayatın kozasında örülen koruma çabalarıdır. İnsan, zamanla bu davranış kalıplarını kendinin bir parçası sanmaya başlar. Sessizliği doğası, mükemmeliyetçiliği karakteri, yalnızlığı ise kaderi gibi kabullenir. Fakat bu davranış biçimlerinin çoğu, geçmişte karşılanamayan duygusal ihtiyaçların özlemiyle şekillenen, aslında geçici elbiselerden başka bir şey değildir. Bir masal diyarında dolaşan kahraman gibi, kişi kendi gerçeğinin haritasını unutur ve geçici barınaklarda kalıcı bir huzur arar. Hayatın akışında zaman zaman özlemler derinleşir. Yalnızlık, güvensizlik, yetersizlik hissi sessizce içeri süzülür. İnsan, bu duyguların kavurucu sıcaklığından kaçmak için yeni yollar dener.
Kimi fazla çalışır, kimi kendini ekranlara kaptırır, kimi yemeğe, kimi başka uçlara savrulur. Bu yollar anlık bir serinlik sunsa da hiçbir zaman asıl susuzluğu gidermeye yetmez. Bir damla suyu denize katmak gibi küçük rahatlamalar büyük dertleri unutturmaz. Baş etme yollarının kökeni anlaşıldığında insan kendine bir adım daha yaklaşır. Yaşananların istenmeyen zorlu bir armağan gibi olduğu yolculukta kişiye düşen kendi duygularının efendisi olabilmektir. Görünen davranışların ardındaki asıl hikayeyi çözmeye başladıkça üzerinde dolaşılan ince buz tabakasının altında bir göl olduğunu fark etmek mümkündür. Yani esas sorun baş etme davranışlarının kendisi değil, bu davranışların kök saldığı duygusal ihtiyaçların karşılanmamış olmasıdır. Bir bulutun gölgesini yakalamaya çalışan çocuk gibi, insan çoğu zaman asıl ihtiyacının ne olduğunu anlayamaz. Bir problemle baş edilen anlarda, sorunun kendisinden çok ona gösterilen tepkiler öne çıkar. Fakat bu tepkiler, görünüşteki sorunun ardında gizlenen asıl eksikliğe işaret eder. Burada en önemli keşif, her davranış biçiminin karşılanamayan duygusal bir ihtiyacın yankısı olduğudur. Neleri neden yaptığını sorgulamak, kişinin kendi iç dünyasında yeni patikalar açar. Bir davranışın ardında hangi ihtiyaç, hangi eksiklik, hangi öykü saklıdır? Kişi bu soruları kendisine sordukça, görünürde anlamsız olan eylemler anlam kazanır. Sessizliğin içindeki çığlık, gülüşlerin arasındaki keder, başarıların ardındaki korku bir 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 gün yüzüne çıkar. İnsan kendine dair bu iç sesi dinlemeye başladıkça, baş etme davranışlarının bir seçimden öte, bir zorunluluktan doğduğunu anlar. Yaşamda en güç olan, kırılganlığı kabul edebilmektir. Çoğunlukla savunma duvarları güçlü bir zırh gibi görülür. Oysa gerçek güç, yalnızlığı, kaygıyı, sevilme ihtiyacını ve zaman zaman çaresizliği fark edip kabul etmekte gizlidir. Bir denizci fırtınalı gecelerde gemisinin sığınacak limanını bulmaya çalışır. Her insanda duygularından saklanmak yerine o duyguları görüp kendine adım adım yaklaşarak asıl limanını inşa eder. Hayat, inişleri ve çıkışlarıyla insanı türlü duyguların dalgaları arasında savuran bir yolculuktur. Bu yolculukta karşılaşılan zorluklar ve içsel fırtınalar, kimi zaman görünüşte hafif bir rüzgar, kimi zaman amansız bir kasırgaya dönüşür. Her birey, bu yolculuğun bir köşesinde kendi baş etme yollarını arayarak ayakta kalmaya çalışır. İşte insanın iç dünyası tam da burada başlar. Yaşanan sıkıntılara nasıl yanıt verdiği, hayatını biçimlendiren görünmez eller olur.
Her insan büyürken güven, sevgi, yakınlık ve özerklik gibi temel duygusal gereksinimlerin özlemini taşır. Hassasiyet ve dayanıklılık birbirine zıt görünebilir. Oysa asıl incelik ikisinin bir arada var olabilmesindedir. Yaşam coşkusunu ve merhameti kendinden ve diğerlerinden esirgememek, bir ağacın rüzgara karşı eğilip ama köklerinden kopmaması gibidir. İnsan, savunmalarını indirip iç dünyasının gerçek ihtiyacını sıcak bir kucaklayışla karşıladığında kırılganlık zayıflık değil, bir güç kaynağı olur. Zamanın bir köşesinde, duygularının efendisi olamayan birçok insan hayatını baş etme davranışlarının gölgesinde geçirir. Bu kişiler çoğu zaman duygusal ihtiyaçlarını fark etmeyi korkutucu ve yorucu bir yük gibi hisseder. Fakat bakış açıları değiştikçe bu içsel yolculuk bir keşfe dönüşebilir. Kişinin kendisine ve iç sesine samimi bir şekilde yaklaşması iyileşmenin en önemli adımıdır. Sorunun kendisiyle yüzleşmek, onu yok saymaktan çok daha kurtarıcıdır. İnsanlık haliyle herkes zorlukları farklı biçimlerde karşılar. Ancak her baş etme yolu geçmişten gelen bir arayışın yansımasıdır. Bir kağıt fenerin gökyüzüne yükselmesi gibi davranışlar da içte kalan boşluklarla yükseğe savrulabilir. Fakat her fener bir gün tekrar yeryüzüne iner ve kökleriyle buluşur. Kişinin asıl yolculuğu ise kendi kırılganlığını görüp ona şefkatle yaklaşmayı öğrenmektir. Büyük bir ağacın en dayanıklı dalı olabilmek, önce köklerdeki kırıkları kabul etmekten geçer. Kırılganlığı, eksikliği, yalnızlığı reddetmek, derin yaraların iyileşmesine engel olur. Oysa iç alemdeki bu duygu ağı fark edilip kabullenildiğinde insan gerçek anlamda güçlenir ve büyür. Çünkü gerçek olgunluk, kendini ve ihtiyaçlarını dürüstçe görebilmek, iyileşmenin en güçlü kapılarını aralamaktır. Her davranış bir ihtiyaçtan, her ihtiyaç bir özlemin yankısından doğar. İnsan asıl huzura, kendi iç yolculuğunda duygularını cesaretle kabul ettiğinde ulaşır.